Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, sonunda CHP bilhassa İstanbul ilçe adaylarını açıkladı. Bir de tabii Malatya'yı açıkladı. Malatya çok önemli. CHP Malatya'dan mı yönetiliyor derseniz öyle gözüküyor. Ama İstanbul çok önemli. Dün akşam televizyonu seyrederken Gürsel Tekin programdaydı ve Gürsel Tekin'in MYK'dan geçtiği ve belediye başkanlığı İstanbul'un bir ilçesinde kabul gördüğü konuşuldu. Tebrikler aldı Gürsel Tekin. Mutluydu kendisi. Sonra bir açıklama yapıldı. Hayır, Gürsel Tekin aday yapılmamıştı. Onun üzerine Gürsel Tekin istifa etti. Bu neyin habercisi? Gürsel Tekin niye aday yapılmadı? Bu esasında benim geçenlerde yaptığım Türkiye'nin esas Merkez Sağ Partisi'nin CHP olduğu iddiamın bir devamı. Evet, Türkiye'de çok ilginç şeyler oluyor. Bu seçim sonrası AKP'nin MHP'den kurtulacağı üzerine duyumlar var, dedikodular var, konuşmalar var. İlk defa bir seçim öncesi AKP tarihinde grup halinde istifalar başladı. İlk defa AKP'de aday gösterilmeyen belediye başkanları ya da eski milletvekilleri başka partilerden aday olmaya başladı. Bu çok sık yaşadığımız bir olay değildi. Yani gruplar halinde diyorum, tek tük oldu. Bu bütün partilerde Türkiye siyaset tarihinde olan bir şey. Avrupa'da pek olmuyor. Nedense bir sosyal demokrat istifa edip işte merkez sağ partiye ya da daha sağcı bir partiye geçmiyor. Ya da onlardan birisi merkez sağcı birdenbire sosyal demokratlaşamıyor. Bu hangisi doğru derseniz onlarınki doğru diyorum. Yani bir insanın sosyal demokratlaşmasını istemez miyim? Tabii ki isterim ama birdenbire olmuyor bunlar. Hadi beni partim seçmedi, bari ben sosyal demokrat olayım lan ya da ben bari sağcı olayım lan olmuyor bu iş. Sağcı olayım lan biraz daha olabiliyor. Çünkü zaten sosyal demokrat olduğu söylenen parti hiçbir zaman sosyal demokrat olmadığı için siz de orada milletvekili olurken bazıları hariç belli bir sayı %10, 15, 20 en fazla gibi bir sayı haricinde CHP'nin milletvekilleri hiçbir zaman sosyal demokrat olmadılar. Parti başkanları hiçbir zaman sosyal demokrat parti izlemedi. Sosyalist grup haricinde CHP ve işte DSP, SP içerisinde ve SODEP içerisinde baktığımızda Kim sosyal demokrattı dersek Erdal İnönü, Altan Öymen, Kılıçdaroğlu. Evet. Kılıçdaroğlu'nun ben sosyal demokrat bir parti başkanı olduğuna inanıyorum. Ama çevresi sosyal demokrasiyi de pek bilmediği için CHP'nin o merkez sağ tabanından ve merkezinden, kadrosundan korktuğu için tam istediği gibi hareket edemedi bugüne kadar. Evet, Gürsel Tekin istifa etti. İstanbul Büyükşehir adayı mı olur Ekrem İmamoğlu'na ders vermek için? Pek ihtiyaç yok esasında. Ekrem İmamoğlu bu yaptıklarıyla beraber İstanbul seçimini bence kaybetti. Bu HDP ile DEM'le anlaşamamak, işte diğer partilerle bağları koparmak falan filan değil sadece. CHP'de bundan sonra, bugüne kadar yaptıkları ve bundan sonra yapacaklarıyla beraber bir kayıp içerisinde Ekrem İmamoğlu. Yani Kadıköy Belediye Başkanı'nı değiştirirken öyle bir gerekçe sunmanız gerekiyor ki Kadıköy'e, ben Kadıköylüyüm. Kadıköylü bunu sorar. Nedenini, gerekçesini öğrenmek ister. Yaşamadığım için bilemiyorum Beşiktaş'ı, Bakırköy'ü onlar sorarlar mı? Ama Kadıköy sorar. İlginçtir Kadıköy. Kadıköy hep söylediğim gibi İstanbul'un yazlığı olarak kurulmuş. Yani il yapılmama nedeni o. Yoksa niye bir şehrin bir kısmı Avrupa'da bir kısmı Asya'da olsun da iki ayrı il yerine tek ayrı il yapılsın? Bunun nedeni bu. Yalova'nın da İstanbul'a eklenmesinin nedeni işte Kurtuluş Savaşı sonrası o ilk Cumhuriyet kurulduğu dönemde izinlerin yasak olması ama insanların da yani mülki amirin de ihtiyacı olduğu için İstanbul'a çok yakın ama İstanbul'dan da uzak olmayan bir yazlık bulunması emrediliyor Mustafa Kemal tarafından ve Yalova o yüzden başka illeri geçip Yalova'ya gidersiniz ve İstanbul'a gelmişsinizdir. Neyse, esas konum bu değil. Şimdi bütün bunlar niye yapılıyor? CHP'ye merkez sağsın esasında ve bunu artık ilan etten beraber Ekrem İmamoğlu getirildi mi? Evet, getirildi. Evet, birdenbire işte camilerde pozlar veren, camilerde konuşma yapan, Cuma çıkışı Erdoğan gibi açıklamalar yapan bir başkan adayıyla karşı karşıya CHP. Belediye başkan adaylığında pek umursamadı çünkü CHP bir bütün içerisinde CHP tabanının seçtiği ilk sağcı değildi. Bir sürü milletvekili seçti.
Bu CHP tabanı Ahmet İsvan gibi bir solcuyu, demokrat insanı da seçti. Aytekin Kotil gibi ilginç bir Karadenizli'yi de seçti. Sağcı mıydı derseniz bence tam bir liberaldi falan diyebilirim. Yani sosyal demokrat değildi öyle koyu katı ama kötü belediye başkanlığı yapmadı. Yani ikisini aynı anda seçebilen bir CHP tabanı var. Onun için CHP şimdi nereye doğru gidiyor? Bu merkez sağ olduğunu iyice kanıtlamaya doğru mu gidiyor? Ve bunun arkasından esas bir oyun var ve esas o oyun acaba yıllardır beklenen bir şeye doğru mu gidiyor? Nedir o yıllardır beklenen şey? İşte hep söylenen Süleyman Demirel'le Bülent Ecevit koalisyon kursalar da 12 Eylül olmazdı. Ne kadar doğru, ne kadar gerçekçi bilmiyorum. Kurdurtulmazdı ve 12 Eylül yapılırdı gibi geliyor. Çünkü 12 Eylül 24 Ocak kararlarının bir eseridir. Bakmayın biz devrimcilerin o dönemde sayı olarak çok fazla kalabalık olduğumuza. O kalabalığı biz önemsedik. Karşı taraf pek önemsemedi. Önemsemediğini nereden anlıyoruz? 13 Eylül'de biz yoktuk. Bittik biz 13 Eylül'de. Bugün Türk Sosyalist Hareketi'nin geldiği nokta da 13 Eylül'de bitmesidir. 13 Eylül'de ciddi bir şekilde sokaklara dökülmemesidir. Ayaklanmamasıdır. DİSK'in bugün 150 bin üyesinin olması 12 Eylül'de gidip sıkıyönetim komutanlıklarına efendim ben şu bölgenin, şu fabrikanın temsilcisiyim diye teslim olmasıdır. Solun merkez sağ olmasını esasında biz kendi ellerimizle teslim ettik. CHP'nin merkez sağa iyice yanaşmasını, hep söylediğim gibi işte Atatürk'ün kurduğu dönemdeki parti başkanlarına, başbakanlarına, diğer bakanlarına baktığımızda zaten merkez sağ. Tek parti olduğu için zaten merkez sol parti demek ya da sosyal demokrat bir parti kurdu Atatürk demek yanlış zaten. Atatürk hep konuşmalarında söylüyor. Bunu geçen gün de söylediğim için bazı arkadaşlar kızmışlar. Önce Cumhuriyeti sabitlemek istiyor Atatürk ve sonuna kadar da haklı. Burada yanlış bir şey yok. Neden yok? Kadınların %98'inin, erkeklerin %92'nin okuma yazma bilmediği bir toplumdan sosyal demokrasi ne? O zaman şöyle bir sandık koysanız Cumhuriyet'te, bunu kafanızda bir tartışın. Ben demokratım, o zaman padişahlar da, yani padişah grubu da bir parti kursun ve karşımıza çıksın. Ne olurdu seçim sonucu sizce?
Hiç düşündünüz mü bunu? Düşündüğünüzü zannetmiyorum ama bir şöyle bir hesap edin. Türkiye Cumhuriyeti kurulmuş ve 2-3 parti birden kurulmuş. Tek parti değil. Atatürk'ün tek parti kurmasının nedeni o. Karşısına rakip alırsa kaybetme şansı var. Karşı tarafa bir izin verdiğinde kurtarıcı Atatürk ve İsmet İnönü ve Fevzi Çakmak kim geliyorsa aklınıza kaybedecekler. Hatta birkaç tanesi karşı tarafta partide olma olasılığı da çok yüksek. Ama bu kadar okuma yazma bilmeyen, bu kadar eğitimsiz bir toplumda zaten ilk cumhuriyeti kurduğunuzda demokrasi deseniz kabul görmeyecek. Sorun Atatürk'ün öyle başlamasında değil. Sorun belli bir süre sonrasında hala bunu böyle devam ettirmenin, yani bunun esasında faydalı bir şey olduğunu anlamanın burjuvazi açısından, oligarşi açısından, demokrasiden çok bahsetmeyelim. Biz cumhuriyeti elimizde tutalım mantığı buradan kaynaklanıyor. Şimdi benim aklıma gelen de şu. İşte CHP, AKP koalisyonuna doğru gider mi? AKP kurtulur MHP'den. Hep söylediğim sanki işte Şangay Beşlisi'ne girme olasılığımız yokken, NATO'dan çıkamayacakken, NATO'nun ve Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye olumlu yönde çok baskı, ya bizim tarafa geç artık anlamında baskı yaparken ve Avrasya ekibinin Türkiye içerisinde hakim olsa da uluslararası alanda yenilgiye uğradığı için NATO'cularla beraber tekrar hadi gel beraber derin devlet olarak yönetelim, derin derin devlet gibi yönetelim mantığına uyduğunda AKP-CHP iktidarına doğru gidilir mi? AKP-CHP iktidarı Kılıçdaroğlu ya da Kılıçdaroğlu'nun yerine gelecek başka sosyal demokratlar olmazdı. Ekrem İmamoğlu'yla olurdu. Peki Ekrem İmamoğlu şimdi seçimi kaybederse CHP başkanlığına nasıl oynayacak? Diyorlar ki o zaman diyecekler ki Özgür Özel sen bu işi beceremedin. Bırak bu işi biz yapalım. Bir olağanüstü kongre. Seçilirse daha zor esasında. Şimdi bir oyun buradan oynanıyor olabilir mi diye düşünüyorum. Seçilirse neden daha zor? Çünkü seçilirse belediye meclis üyelerini gene alamayacağı için çoğunluk olarak böyle iddia ediyorum. Ucu ucuna da olsa kaybedecek. Pek ucu ucuna değil. Eskisi gibi çok fazla AKP, MHP ağırlığı olmayacak ama gene de CHP meclisteki çoğunluğu elde edemeyecek. DEM Parti ile bile böyle bir şey olmayacak. Çünkü artık İYİ Parti ve diğer partiler yok yanında. Onlar muhalefetler artık. Ve bunun yanında başka bir şey olacak gibi gözüküyor bana. CHP içerisinden o geçmiş programlarda da söylediğim gibi bir SHP'lileşmeye doğru, Sosyal Demokrat, SODEP'leşmeye doğru giden bir damla o bardaktan çıktı sanıyorum. Taştı. Ne kadar süre içerisinde olur, seçimlerden önce bu konuşulmaya başlanır mı yoksa seçimler geçsin ondan sonra mı konuşuruz derler, onu bilmiyorum. Ama benim tahminim Kılıçdaroğlu'nun seçim sonrası, tabii seçim sonuçlarına da biraz bağlı ama seçim sonrası CHP başkanlığına oynamaktansa sanki belli bir ekiple beraber yeni bir partileşmeye doğru gidecekler diye düşünüyorum. O zaman da işte merkez sağ olan CHP, Merkez Dindar Parti. Ha, adını buldum sonunda AKP'nin. Merkez Dindar Parti. Yani bir işbirliğine doğru gidecek gibi geliyor. Tabii bu MHP ile olan işbirliği gibi olmayacak çünkü. Tabii bu CHP dışında bir olağanüstü seçime gidilirse, erken seçime gidilirse, olağanüstü seçimlerden çıktı. Erken seçime gidilirse acaba Erbakan Erdoğan işbirliğine doğru da giden bir yol olur mu diye düşünmüyor değilim esasında. Çünkü o AKP'den istifalar hep yeniden refaha doğru kayıyor. Ve hep başından beri söylediğim, AKP kurulduğundan beri aynı şeyi söyledim. Eskiden Saadet için söylüyordum çünkü yeniden refah yoktu. O merkez dindar taban, o ana temel partiyi, yani Milli Selamet Partisi'ni, ilk 70'lerde kurulan Milli Selamet Partisi'ni, sonradan işte Recai Kutan'ı, sonradan şimdiki başkanı, birden adını unuttum, Sivas eski belediye başkanını, Temel Karamollaoğlu'nu hiç terk etmediler. %2'de kaldı, bazen %3'e çıktı falan filan ama o taban kadro terk etmedi. O milli görüş kadrosu, vazgeçmeyen kadro hep orada kaldı. O yüzden kadro hiçbir zaman AKP'de olmadı. Taban hiçbir zaman AKP'de olmadı. AKP'de seçmen oldu. AKP'nin kadrosu var mı derken nasıl cevap vereceğiz?
Belki bir kadrosu vardı ama Erdoğan o kadroyu yok etti zaten. Uzaklaştırdı kendinden. Hiçbir zaman ah canım kadrom demedi. Şimdi bu belediye başkan adayları açıklandı. İstanbul'da bir anımı anlatıp programı bitirmek istiyorum. Bu gezi olayları devam ediyor. İşte sanatçılar ve yazarların, gazetecilerin çadırı var. Oradayız. Mazlum Çimen'le beraber sohbet ediyoruz. Birisi geldi. Mazlum tanıştırdı, Aykut Erdoğdu. Tanımıyorum bu döneme kadar. CHP milletvekiliymiş. Biraz sohbet ettik falan. Biraz sonra bana dedi ki yarın dedi beraber dedi çok önemli bir şey yapalım sizden dedi. Ne yapalım önemli bir şey bizden, yani benle ne yapabiliriz dedim. Taksim Meydanı'nda dedi cuma namazını beraber kılalım. İnkar ederse şahidim yanımda o an olan Mazlum Çimen'dir. Çok açık söylüyorum. Dedim ki Aykut Erdoğdu, ben Türkiye'de televizyona çıkıp ateistliğini açıklayan 3. kişiyim. Diyelim ki senin gibi popülist düşündüm ve namaza durdum. Ne kadar inandırıcı olur ya da sahtekarlık mı olur bu? Ya da birden ateistlikten tekrar dine mi dönmüş olur? Şimdi o arkadaş belediye başkanı adayı, ilk açıklaması da CHP'nin bugüne kadar seçilemediği bir yerden belediye başkan adayı yapıldım, elimden geleni yapacağım demiş. Ekrem İmamoğlu'nun mantığındaki CHP. Ekrem İmamoğlu mu yanlış yoksa CHP'nin esasında Türkiye'deki en önemli merkez sağ parti olduğu mu? Bundan kurtulması gerekiyor mu yoksa bir Sosyal Demokrat Parti kurulsun mu? Bundan sonra tartışılması gereken bu. Çünkü Kürtlerin de sosyal demokratlarla beraber nasıl hareket edeceğinin çizileceği nokta burada başlıyor. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.